Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi bir etkinlik zamanı. Size kartlar vereceğim, poşetler vereceğim ve siz de squishy yapacaksınız. Ben size verelim. Arkadaşlar avokado, avokado yani. Sıkılabiliyor. Hadi bunu da verelim. Şimdi şu çileği de buna verelim. Hadi bakalım çocuklar. Çık çık çık. Ha şöyle, ha böyle. Makasım nerede? Makasım. Ha bu. Çık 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 çık. Hmm. Ay çantam düştü. Çık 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 çık. Çık çık çık. Ben de yapayım ben. Çık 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 çık. Bununla yapayım şöyle. Ha. Ne yaptın öyle yüzünü soktun ya? Çık çık çık. Etkinlik zamanında konuşulmaz dedim. Çık çık çık. Eminim ben yaptım. Ben de yaptım. Benimki avokado. Benimki de çilek. Güzel olmuş. Seninki yumuşacık. Çocuklar yemek vakti. Çantanızı masadan kaldırabilirsiniz. Oh be, sonunda yemek vakti. Çok acıktım. Beslenme. Çıkartayım. Heh, çıkarttım. Şimdi koyayım yemeklerimi. Ben çıkarttım. Beslenmemi koyayım. Aa çok güzel. Gel yiyelim. Ay, çok tatlı görünüyorlar. Kızım bu ne? Hocam o ruj. Ruj da. Kullan. Ha, hocam yani ruj şekeri. Tamam alabilirsin. Yes. Şal. Hadi yiyelim. Çok tatlı ister misin? İsterim.
Üzümlü kaldı, ister misin? İsterim, üzümlü çok severim. Aç kapıyı ya. A, doğru. Arkadaşlar duayı unuttum. Aç ellerini. Açtım ben, ben de. Ne diyordu? Yemeğimi yemeden el açtın Allah'ım sana. Akıl, sağlık, doğruluğu, iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. Okuluma gidemem. Güzel güzel yiyelim. Okulumuza gidelim. Bizi yaratan Allah'a her zaman dua edelim. Amin. Afiyet olsun. Her o sırada ben de yemeğimi yiyeceğim. Heh. Hadi gel biz de yiyelim. Şunu açalım mı? Aa, onu çok merak ettim. Açmıyor. Aa, açamadım. Aa, paketliymiş. <laughs> Nasıl unuttuk ya? Ay, düştü ya. Nazar değdi. Aa, iki tane çıktı. Vay canına. Aa, bu senin olsun. Teşekkürler. Bu da benim. Bu da çilek. Bu çilekliği bana ver. Vermeyeceğim. Ya of, tamam ya. Nerede bitti senin için? Ben hızlı yerim. Ya ben de yiyeyim. Aç şuna ya. Ya açamadım patimi. Benimki de bitti. Aa, cupcake. Ben yiyeceğim. Hayır ben. Anca buldum. Yakaladım seni. Aldım ki. Ha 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 ha. Sen pasta ye. Pasta daha güzel gözüküyor. Hmm, hmm, çilekliymiş. Gerçekten mi bu pasta da çilekli mi acaba? Aa, bu pasta da çilekli. Nasıl ya, yalan söyleme. Yo, ısıtır o zaman. Gerçekten. Arkadaşlar görüşürüz.
Oyunumuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.